Şu noktada alabilir miyim? Lütfen bir dakika, oradan o pırtladı diyelim ki. <laughs> Doktor Bey, diyelim protokol yapmayın, almak istiyorum doktor bey. Doktor bey hemen dalın buradan. Alın doktor bey, hoş geldiniz. Ee, hemen bana Sibel'cim kartımı rica edeyim. Doktor bey hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, ani oldu her şeyi, kartım orada kaldı.
Estağfurullah.
Ee, isminizi lütfeder misiniz?
Ben Hayati Akbaş, Doktor Hayati Akbaş.
Ee, Hayati Bey nasılsınız?
Evet. Çok teşekkür ederim Derya Hanım, sağ olun.
İşte o pırtlaklara çözüm getirecek doktor. Bu tam yeri geldi yani. Ee, doktor Bey tekrar hoş geldiniz.
Ben pardon, işimin başına geç, geçiyorum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun, sağ olun.
Ne olacak o pırtlak şeyler?
Tabii e, kadınlarda belki özellikle daha da dikkat çekici ama vücudumuzda orantısız ne yazık ki bazı birikintiler e, oluyor vücudun bazı yerlerinde ve bunlar da bazı kıyafetler.
Çok kibar doktor. Bak birikinti diyor.
Evet, bunlar e, özellikle...
<laughs>
<laughs>
Cengiz duyuyor musun? Bak bunu öğren bak. Böyle yağlar falan.
Birikinti.
Birikinti.
Tamam.
Hanımefendi sizin buranızdaki birikintiler çok fazla.
Birikinti.
Onun için hanımefendiciğim ben size bunu öyle dersin Cengizciğim. Biraz şöyle aşağı doğru şey yapayım dersin. Mesela bana bir şey dikerken öyle diyebilirsin birikintilerim.
Hayır, ben direkt fazlalık diyorum.
Evet.
Ah doktor bey bu birikintiler ne oldu?
Bunu da yok et diyorum.
<laughs> Ne diyor ne diyor?
Fazlalık var diyorum. Bunu da muhakkak yok ediyorsun diyorum.
Heh.
Aç kalarak değil, işte uzman doktorların eşliğinde.
Evet. Evet.
O e, öneriyorum tabii ki.
Ay bunu da mı yapıyorsunuz?
E, tabii.
Doktora git. Ay sen bana böyle bir şey desen ki ben o gece uyuyamam. <laughs> ee, evet Brit'in yapılışını soruyoruz. Yapılacak, daha yapılmadı Brit. Britleri e, seyircimizin gözü önünde yapalım Cengizciğim.
Şimdi yapacağız. Tamam, okey.
Tamam mı? Ee, gösteriyoruz şimdi. Ama biz şimdi bir dakika bir birikintiden bir Brit'e geçelim lütfen. Ee, birikinti olursa Brit'i bağlayamayız. Brit'in aralarından pırtlar.
Aslında bak şöyle.
E, doktor bey yeni yöntemler var mı? Liposuction yöntemiyle vücuttan ne kadar birikinti alabiliyoruz?
Evet. Evet. Ee, Derya Hanım e, hakikaten e, tabii bazı kıyafetlerle sizin e, ifade ettiğiniz gibi birkaç kez o birikintiler rahatsız edici bir görüntü oluşturuyor estetik anlamında.
Evet.
Bunların e, alınmasının en iyi yöntemi takdir edersiniz ki günümüzde liposuction'dır. Şimdi bazı bölgelerde birikmeler vardır ki e, lokalize yağ fazlalıkları, bunların diyetle gitmesi mümkün değil. Hani şunu söylüyoruz öncelikle, tabii mümkünse diyetle ve egzersizle, sporla bir takım şeyleri yok edebiliyoruz. Ama özellikle bazı bölgelerdeki fazlalıklar kesinlikle gitmiyor. Bunu hepimiz, herkes, herkes de bilir. Burada işte liposuction devreye giriyor. Ne kadar alınır? Bu tabii kişinin bünyesinin ihtiyacına göre o kadar değişir ki bazen bazı kadınlarda veya erkeklerde iki yüz gram, iki yüz cc gram demeyeyim yanlış bir ifade, cc'lik bir yağ fazla alınması bile vücudu tamamen fit haline getirebilir. Çünkü şöyle düşünün, <laughs> kırk beş kırk altı kiloluk bayanlara liposuction yaptığımız oluyor. Neden? Aslında zayıf ama o fazlalıklar belli bölgelerdeki o birikintiler, yani o değişik şeyler, evet, evet, evet.
Love belt. Love kalça, love belt.
İşte orada onlar mutlaka liposuction'la oradan alınması gerekiyor.
E,
Miktar değişir. Mesela iki yüz cc ile alıp ideal sonuçlar elde ettiğiniz durumlar olur. Ama on litre civarında, bakın çok yüksek rakamlar, on litre civarında e, liposuction aspirasyonu ile çıkartmak durumunda kaldığımız vakalar olabiliyor tabii ki. Yani kişinin boyu, kişinin kilosu, bedendeki fazlalıkları, bunları belirleyen sonuç. Yani herkes de farklı bakmak lazım olaya tabii.
Evet, e, efendim e, doktorumuz Hayati Akbaş, estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı. E, şu rekonstrüktif ne demek? Bir çok kısa bir söyleyeyim, kelime anlamı ne?
Tabii. Tabii yeniden yapmak.
Ah, bakın şimdi Cengiz Nabatoğlu da e, yapıyoruz biz.
Yeniden yapmak. Aslında yeniden rekonstrüksiyon yapıyorsunuz. Evet. Evet, evet.
E, rekonstrüktif kıyafet yapıyoruz değil mi efendim?
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
E, gelin efendim, buyurun, buyurun sizi de alalım. E, şimdi Cengiz ne yapıyorsun orada?
Şimdi gri ceketimiz vardı ya, e, sordum ama arada yani gi- giymiyorum dedi ama şimdi böyle e, öğleden sonra kullanabilir.
Evet. Evet.
Dümdüz ceketi hiç hiçbir yerine bir şey yapmıyorum. Sadece şuraya dantelden böyle bir broş gibi bir figür yapacağım. Ondan sonra içine mesela dik yaka kazak, altına böyle koyu ütü izli bir cinle spor hale dön- dönüşebilir.
Bir dakika, şu ütü izi dedin. Ee, ütü izi istiyor muyuz?
Pantolonda ütü izi. Kesinlikle, özellikle yine şey büyük bedenlerde bu bir sır, e, sır. E, bacağı her zaman daha e, ince gösterir. Ama otuz altı bedenlerde de öneriyoruz.
Gülay benim şeyleri çıkart dolaptan. <laughs> Hepsini paçaları birleştir.
Hemen ütüle.
<laughs> Ama ütü izi olmasın diyorlar. Ütü izsiz giyin.
E, o skinny diye tanımlanan hani böyle sigara gibi böyle daptar pantolonlarda, onlarda zaten e, ütü izi yapmak e, mümkün değil.
Evet, ince.
Fakat böyle daha e, yine sigaret ama bir parça oynayan e, şeylerde, görüntüde onun altına ütü izi e, öneriyoruz.
Aa, bunu yarın gösterelim.
Hı hı.
Ütü izi nasıl yapılır onu da göstereyim ben.
Tamam.
Ütü, yani erkek pantolonu içinde ütü izi yapmanın çok kolay bir yöntemi vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ee, evet.
İkinci, bunun içine yine biraz bedeni büyük, önü böyle hafif desenli bir tişörtle, böyle yakası hafif deforme açık. Ondan sonra bluzan, e, bir kemer, e, alta tight, siz onu çok rahat kullanabilirsiniz. Üste de ceketle yine seksenli yıllar.
Yıktım bugün, bir daha gelme Cengiz.
Ha? <laughs> Ben şey, acımasız modacı.
<laughs> Yıktın beni. <laughs> Ee, evet.
Ee,
Tamam, diyete başlıyorum. E, efendim, e, ben sizle yakın dost olayım. Ben dostluğumu sizinle geçtim. Cengiz sana küstüm.
küsmeyin bana, neden?
<laughs> Ben bir lipo suction, yani lipo reklam, lipo reklam, reklamlara gideyim ben bir öğreneyim. Adresi verin doktor bey, geliyorum. Reklamlara gidelim.